Kedileri seviyorum. Kedilere bakıyorum. Gece zaten evde beraberdik. Sabahleyin vedalaştım kızımla, çıktı kapıdan. Bahçede dolanıp geliyordu yatmaya. Saat 2:30 sularında yan binada komşumuzun evine tadilata gelen bir işçi çocuğumu önce sevmek için binanın içine çağırıyor. Kucağına alıyor, başını okşuyor. Sonra kuyruğundan tutup, videoyu izlemişsinizdir illaki, yere çarpıyor. Defalarca çarpıyor, tekmeliyor. Çıkmak için çocuğum kaçmak için çabalıyor. Ama kurtulamıyor ondan. Yerden yere çarptı. Videoyu izleyemedim sonuna kadar. Çocuğum öldü tabii ki. Kliniğe gitmeden öldü zaten. Şu an klinikte. Belediyenin kliniğinde ama yarın alacağım, kendim bahçeme gömeceğim. Orada olmasını istemiyorum. Ama ben bu adamın gerçekten içeriden çıkmasını istemiyorum. Şu an tutuklu, tutuklu değil nezarette. Yarın savcılığa çıkacak. İfadesi alınacak ama bunun ifadesi ne olabilir? Yerden yere çarptı, iç organlarını parçalamış benim çocuğumun. Veteriner söyledi. 6 yıldır. Doğduğundan beri. Annesini de köpek parçalamıştı. Çok küçük bebekti. Büyüttük biz.
Sabah vedalaştım, çıktı. Ama akşam geri dönmeyeceğini bilmiyordum. Benim çocuğumu yerden aldı, yere çarptı. Yani bunu bir insan yapamaz. Çocuğa da yapabilirdi bunu. Yani çocuğa yapınca mı önemli olacak? O da bir can. O da bir canlı.
Ne? Söyle bakayım. Ne oldu?
Anne polis ya.
Ha? Ya ne polisi oğlum? Polis yok ya.
Sen geç babaya da geç.